Bugün sizlerle boy alacağız. Sadece 5 kupamız kaldı. Evet. Ben hemen şöyle bir çift hesaplaşma gireyim. Daryl'la gireyim. En sevdiğim karakter şu an bu karakterlerden. O yüzden ona girmek istiyorum. Çift hesaplaşma. Tamam. Onlara Bo'yla da oynarız biraz. Güzel olur. Şöyle koşalım. Colt var bir tane. Aa, Bull da var ama. Adam olun lan. Adam olun lan. Aa, ana. Abi abi kaç. Hayır ya. Hayır. Yok ya, ben niye öyle yaptım ki? Ben niye tek hesaplaşma girdim? Aklıma sokun benim tek hesaplaşmayı. Tek hesaplaşma değilim ben. Evet. Tamam. Devam ki. Sağ ol kardeş. Ama sen kaçamazsın ki. Özür dilerim ama kaçamazsın. Pardon abisi. Sen oyun oynamak istiyordun ama öldük. Yani öldürdük maalesef. Şöyle basalım oradan, orada iki tane kutu gördüm. Beleş iki enerji yani. İki seferde alıyorum değil mi ben bu kutuları şimdi? Ana benim vallahım yüzünden. İki seferde alamadım. Basalım şuradan. 5 kişi, 4 kişi var. Tamam, benim 5 enerjim var. Bir kere hepinizi öldüreceğim. Arkadaşlar sizlerle challenge videosu da yaparız. Bir şey yapamazsam mesela şu kadar kupa düşerim. Bir şey yapamazsam mesela şu kadar kupa düşerim. Öyle öyle. Bir dakika. Şuna ben bir basayım. Gel lan buraya, nereye kaçıyorsun? Aldım ulan. Evet. Arkadaşlar boy alabiliriz. Boyla biraz oynayalım. Size gameplay'imi göstereyim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın kesinlikle. Şöyle aşağıda bir tane tuşumuz var. Abone ol, like at tuşumuz var. Dislike yok arkadaşlar. Onu düşünmeyin bile. Şimdi hemen abone olup like atmak sadece 3 saniyenizi veya 4 saniyenizi alır. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Boyu aldık. Aldık boyu. Gel bu. Gelişine bak be. Sanırsın Osmanlı'da bir piyade. Piyade neydi? <laughs> Ama kafiyeli oldu. Ama kafiyeli oldu.
Yeah. Canına bak. Hemen giriyorum. Bam. Boyu da aldık. Arkadaşlar ben 15.000 kadar giderim. Hatta gidebildiğim kadar giderim. Ama arkadaşlar bir hafta sonra bir tane sınav var. Ona hazırlanıyorum. Önemli bir sınav. Abi vurma. Aa, en kötü oynadığım maç olabilir ha. Ama kaç zamandır bu oyunu oynamıyorum var ya, öyle bir unutmuşum. Tekrar oynayalım ya, sıkıntı yok. Girdik yine maça. Primo sen orada uğraş kutuyu almak için. Ben de seni oradan yavaştan. Abi vuramıyorum. Boş boşuna kullanmayacağım şu an ultimi. Hadi Yiğit ya. Aldık. İyi mi? İyi oynuyor bayağı o. Jackie. Ya buraya. Ya buraya kaçamaz. Enerji alalım. Gel baba, neredesin baba? Abi nerede? Aa. Ya güzel bir kapışma olmadı gibi. Beleş birincilik oldu resmen. Boyla biraz kötü oynuyorum arkadaşlar. En kötü oynadığım karakterlerden biri benim. Bir el daha oynayalım, ondan sonra seviye atlayacağız mis. Şu yıldız logosu var yani 3000 kupa önce. Çok güzel değil mi o ya? Parıl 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 diyor. 10.000'deki 3000'deki o. Bir tane benim gibi bu. Hayır vurma. Aferin, vurmuyorsun.
Tamam. Onu da aldık. Dost dediğim çileğimi verdim başlıyor. Başlıyor. Arkadaşlar. Şimdi şu elde de bir birinci olursak mis olacak. Arkadaşlar bu oyunda hem eğleneceksin hem kazanacaksın. Öyle bir oyun bu. Bitirdik biz. Bu kadar mıydı? Gelin lan. Daha da varsa yine gelin. Korkmuyorum. Tamamdır. 30 tane de jeton aldık. Arkadaşlar şöyle ben sizler için hiç harcamadan şu 37'den başlayıp 40'a kadar veya direkt şuradan başlayıp oraya kadar geldiğimde açacağım bu kutuları. Kadar yapacağım. Ondan sonra bunları videoya alacağım ve birlikte oyun oynayacağız biraz. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Burada boyu aldık mis şekilde. Ha, bu arada kulübüme hala katılan kimse yok. Kulübüme katılmayı unutmayın. Herkese bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler, iyi sağlıklar. Sağlıklı kalın. Bay bay.